Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber Feride Özdinç ve Ahmet Can Dündar yaptığı açıklamalara bakacağız arkadaşlar. Feride ve Feride Özdinç ve Ahmet Can Dündar bildiğiniz gibi e, yani ahfer editleri falan filan yapılıyordu. Ve bunlar hakkında açıklamalar yapılmış. E, şu anda gündemdeler zaten. Şuraya koymuşumdur. Ahmet Can Dündar e, işte sohbet grubunda bir şey paylaştı. Böyle gündeme gelmek istemezdim dedi ve e, gerçekten özür diledi arkadaşlar. E, ilk önce Feride'nin yaptığı bir açıklamaya bakacağız. Ahmet Feride'yi aldattığı gibi bir algı yaratıldığı için bu açıklamayı yapıyorum. Bu konuda size açık olacağım. Ahmet benim arkadaşım ve biz sevgili değiliz. Benim bu olaydaki problemli olduğum kişi Ahmet'in yanındaki kişiydi. Geçmişte yaşanan tatsız olaylardan dolayı istemeden de olsa o an sinirlendim ve hiç paylaşım yapmak istemediğim bir içerik, bir içerik paylaştım. Bunun sonucunda da Ahmet'le problemler yaşadık ve bu da sizi ziyaret etti. Bu konunun da e, farklı yerlere çekilmemesi için bu açıklamayı yapıyorum. Hepinizi seviyorum ve öpüyorum demiş arkadaşlar. Yani burada Ahmet benim arkadaşım ve biz sevgili değiliz demiş arkadaşlar. Böyle bir açıklama yapmış. Ee, özet, Ahmet'in ve Ahmet'in ve arkadaşlarının videosunu çekmek için özel olarak plan yaptığım için videoyu çekerken Mert Eren'in beni durdurmaya çalışmasına rağmen dinlemediği için şu aşağıya okuyamıyoruz arkadaşlar. Ee, işte bunun bir ciddi suç olduğunu farkında olmayıp yayınladığım için özür dilerim vesaire diye bir açıklama yapmış arkadaşlar. Ee, şöyle gördüğünüz gibi gerçekten çok ilginç.
Ama sen benimle takıldın öylesine. İyi giderken
Ahmet'in ve arkadaşının özel hayatının e, rezil edip gizlice videolarını çekip
her şey böylesine. Buna değdi mi hiç bana söylesene. Hallederdik, hiç zor değildi. Artık adın yavrum değil.
oha arkadaşlar, ben yani bunların hiç hayatımda kavga edeceklerini falan düşünmezdim. Ee, olay, olay ne arkadaşlar? Açıkçası yani şöyle bir şey demek istiyorum. Bir şeyi paylaşmışlar ve bu yüzden sinirlenmiş Ahmet Can Dündar. Ee, ne, ne paylaştı acaba? Yani hemen paylaşıp sildi mi? Mesela şuraya ahfer yazıp bakmak istiyorum arkadaşlar sizlerin yaptığı e, videolara falan. Yani arkadaşlar gerçekten çok ciddi bir olay. <laughs> Gerçekten ciddi bir olay ve açıklama gereksiniminde bulunmuşlar. E, fandomun tümüyle birlikte ben de zelal olarak yıkılmışım vaziyetteyim demiş. Gerçekten arkadaşlar.
Olmayan var, ayarı yok harbi kırk yılda bir gibisin. Parladı.
Arkadaşlar yani şu anda bütün aferciler yıkılmış durumda. Bari arkadaş kalın demiş. Gerçekten bari arkadaş kalın. Ama olay ne? Ben olayı hala anlamadım. Yani bir şey, bir özel bir şey paylaşmış arkadaşlar.
Ah ne zormuş bitsin demek.
Ahmet Feride'yi aldattığı gibi bir algı var. Böyle bir şey yok demiş arkadaşlar.
Hala severken seni, dudaklarını.
Ben dedim önceki videomda açıklama yapacaklardır büyük bir ihtimal. Şu anda gündemdeler dedim. Ve gerçekten de açıklama yaptılar. Ee, yani öyle bir gereksinimde bulunmak istediler. Yani çok ilginç bir olaydı gerçekten. Her şey bitmedi, bitemez.
Really know what's going on.
Look at me sometimes like all you want.
Hey Ahfer'in falan paylaşmış olduğu videolara bakalım birazcık. Ahfer ayrılmış demiş. Vay be, bitti mi hikayemiz? Takipten çıkmışlar mesela birbirlerine arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tüm fandom olarak çöküşteyiz.
Hayatına devam et, yaşa işte. Ne hayatı? Benim hayatım yok ki. Dünya kapkaranlık. Bunu anlıyor musun? Dünya kapkaranlık.
Vallahi siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu konu hakkında yorumlara yazabilirsiniz. Gerçekten arkadaşlar çok ilginç bir olay. <laughs> Yani Feride'nin paylaşmış olduğu Instagram storyleri. Şöyle bir göz atalım bu arada. Neymiş bu? Evet. Bu kim? Mert Eren Bülbül mü bu? Olaylar çok karmakarışık. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlara yazın. Abone olup videoyu beğenirseniz bana destek vermiş olursunuz. Ekrandaki dolar tıklayarak da önceki açıklama videoma gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.